Şu ana kadar parça, montaj, teknik resimle ilgili yenilikleri gördük. Bundan sonrakiler de SolidWorks ekosistemindeki diğer ürünlerle ilgili. Örneğin MBD, Visualize, Simulation gibi. Şimdi bunlarla ilgili gelen yenilikleri inceleyelim. SolidWorks MBD ile ilgili gelen yeniliklere bakalım. SolidWorks MBD 3 boyutlu ürün imalat bilgilerini endüstri standartı formatlarında tanımlamanıza, düzenlemenize ve yayınlamanıza yardımcı olur ve iki boyutlu teknik resimler oluşturmaya alternatif bir çözüm sağlar. Üç boyutlu görünümler üretim operasyonları için bilgileri organize etmenin, model görünümlerini yakalamanın ve ilgili imalat bilgilerinin görüntülenmesinin kolay bir yolunu da sağlar ve anlaşılmasını da kolaylaştırır. Şimdi burada datum hedefleri bir parçayı veya fikstürün temas noktalarını veya alanlarını tanımlamak için kullanışlıdır. Artık SolidWorks MBD 2021'de datum hedefleri kullanılabilir. Burada ölçü tanımlar gibi datum hedeflerini tanımlayabilir ve diğer ölçülerde olduğu gibi istediğiniz şekilde düzenleyebilirsiniz. Örneğin bu saç levha parçanın diğer ucunda yeni bir datum hedefi oluşturalım. İlk seçimi yaptıktan sonra referanslarını belirtebilirsiniz. Ve bu şekilde balonu yerleştiriyoruz. Datum hedefi bir nokta, daire veya dikdörtgen olarak da tanımlanabilir. Bunun için burada çeyrek inçlik dairesel bir hedef tanımlayacağız. Yerleştirilen datum hedefinin konumunu belirlemek için de ölçülendirmeler yapabiliriz. Örneğin sağ taraftan bir inçlik bir mesafe ve dikey olarak da alt taraftan 1.75 inçlik bir ölçülendirme gerçekleştireceğiz. Ve bu şekilde bu datum hedefinin tam olarak lokasyonunu tanımlamış oluyoruz. Ayrıca 3 boyutlu görünümlerdeki saç levha düzleştirmeleri, büküm tabloları ve büküm modları zaten kullanılabilir durumdaydı. Fakat SolidWorks MBD 2021'de bu büküm tablosu bilgileri bir tablo biçiminde bir 3 boyutlu PDF olarak yayınlanabiliyor. Bu kısım için 3 boyutlu bir format olan step dosyasını ve ayrıca lazer kesim için açılım görünümlerini bir DXF dosyası olarak ekleyelim. Tüm özel özellikler parçadan çıkarılır ve 3 boyutlu PDF'e aktarılır ve büküm tablosu sütunları yayınlanmak üzere seçilebilir. 3 boyutlu PDF'ler tasarımınızı SolidWorks'e sahip olmayan kişilere doğru bir şekilde iletmenizi de sağlar.
Tabii tüm gereken burada karşı tarafta Adobe Acrobat Reader programının olmasıdır. Tüm üç boyutlu görünümler okuması ve gezinmesi kolay bir formatta karşınıza gelir. Açılım görünümü soldaki tablodaki büküm tablosuna karşılık gelen büküm notlarını da içerir. Yeni datum hedefi, SOLIDWORKS MBD ve 3 boyutlu PDF'lerdeki büküm tabloları desteğiyle burada zaman alan çizim oluşturmalarını ortadan kaldırmak ve üretim hatalarını azaltmak için MBD'yi kullanabilirsiniz.